Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kdenlive'da Match Cut efektini nasıl kullanabilirsiniz onu anlatacağım. Match Cut efekti film ve video düzenlemede kullanılan bir geçiş tekniği. Bu teknik iki farklı sahneyi veya çekimi görsel veya tematik bir benzerlik üzerinden birleştirerek akıcı ve anlamlı bir geçiş sağlıyor. Match Cut, izleyicinin dikkatini çekip hikaye anlatımını güçlendirdiği için yönetmenler ve editörler tarafından sıklıkla kullanılıyor. Match Cut'ta 3 geçiş türü var. Görsel, tematik ve ses. Görsel bölümde iki sahne arasında benzer şekiller, renkler, hareketler veya kompozisyonlar kullanılıyor. Tematikte ise sahne geçişleri tematik veya duygusal bir bağlantı üzerinden yapılıyor. Ses bölümünde ise benzer sesler kullanılarak geçiş yapılıyor. İnternette bu konuyla ilgili daha birçok örnek görebilirsiniz. Ben size basit bir örnekle bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Birinci videomda kibritin alev alması var. İkinci videomda ise kamp ateşi var. Bu ikisini birleştireceğim şimdi. Birinci videodan hangi noktadan geçiş sağlamak istiyorsam o noktayı önce ayarlıyorum. O bölüme geldiğimde ise diğer videoyu bir üst katmana alıyorum ve üstteki bu videoya dönüştür efekti veriyorum. Başka efektler de verebilirsiniz. Kdenlive'daki başka efektlerden de kullanabilirsiniz. Dönüştürü kullanmanız şart değil. İkinci videodaki alev ile birinci videodaki kibritin alevinin eşleşmesini istiyorum. O nedenle birinci karede videomu büyütüyorum ve bu arada biraz da opaklığını açıyorum, matlığını açıyorum ki her iki videodaki alevler üst üste gelsin. Daha sonra biraz ileriye gidip bir anahtar kare ekliyorum. Bu anahtar karede ise opaklığı yani matlığı sonuna kadar %100 olarak ayarlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.